Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün orta koridorda orianna oynuyorum. Bildiğiniz gibi orianna'ya buff geldi. Buff geldiği için yeniden meta'ya girdi sayılır. Karşımda da Vel'Koz var. Rünlerden sürat coşkusu aldım. Sürat coşkusu üç yetenek ya da üç tane normal saldırı yaptığım zaman bize hareket hızı veriyor. Bu sayede Vel'Koz'dan kaçabiliriz ya da adamı kovalayabiliriz. Normalde bariyer alacaktım. Bota falan daha rahat gidebilmek için teleport aldım. Hemen Orianna'nın Q'sundan bahsedeyim. Seçmeli bir skill olmadığı için, skill'i atarken rakibi seçmediğiniz için minyonlar arasında adamı dürttüğünüz zaman Q skill ile minyonlar size vurmuyor. Mesela şöyle göstereyim. Şu an minyonlar bana vurmuyor.
What the fuck was that?
Her neyse. Hemen teleportla geri gelelim. Flash'ım çok saçmaydı. Kule altına gittim resmen. Normalde ben bunu keserdim. Orada aptallık yaptık. Ama sıkıntı yok. Mecbur base'e gidecek. Bu skill'im sayesinde çok rahat bir şekilde lane'i pushlayabileceğim. Şu an kill olarak benden önde. Ama farmda geçmem lazım. on beşe yirmi üç. Ekonomi de geldi. Yukarı doğru çıkıyor. Kayn zaten ormanı dönmüş. Bir şey alamayacak. Ama yüzde seksen burada bir takasa girecekler. Ben de uzağım. Vel'Koz benden önce gidebilir buraya. O yüzden direkt şu tarafa yönelmem lazım. Çünkü Vel'Koz geliyor şu an. Burada Vel'Koz var. Yok, gelmiyor. Top bendeyken W bastığım zaman hareket hızı geliyor. Çok uzağım be. Çok güzel ama. Farmları kaçırmam kötü oldu. Yardıma gittim adama da. Karakter çok mobil olmadığı için direkt kaçırdık farmları. X P'de şu an bayağı geri kaldım. Daha dikkatli oynayıp farm yapmam lazım. Yaklaşırsa direkt Q W ile keseceğim bunu. Topu atayım, hızlandırayım. Kaynağı aldı, gerek kalmadı. İlk item Luden alacağım. Ani hasarım olsun. Ulti W Q yaptığım zaman Varus'u ya da Vel'Koz'u teklemek istiyorum.
Ben direkt keseceğim bunu. Bu kadar farmı da kaybedecek. Q'yu getirebilirsem adamın üstüne direkt ölecek. Öldü. Adam mid tutmaya çalışıyor. İkinci olarak W fullüyorum. Hasarım olsun diye. Ne almış bu? Bayağı bir A P'si var. Biraz sıkıntı şu an. Ama skill'lerin dodge'laması kolay. Direkt kestim. Güzel oldu. Çok geri düştü. Ekko da en son burada kuşlar alıyordu. Bakalım nereye gitmiş olabilir. Tahminen şimdi golemlere gitti. Luden'in bitmesine az kaldı. Bayağı bir hasarım olacak. Direkt tekleyeceğim Vel'Koz'u. İkinci olarak da Rabadon'u düşünüyorum. Karşıda çok fazla tank olmadığı için ve can çalma potansiyeli olan bir çar yok fazla. O yüzden bana direkt aynı hasar lazım. Rabadon'u aldığım gibi yok ederim bunları. Öldü. Ekko'yu yakalamış. Gidelim biz de oraya. Multise geri dönecek. Yani belliydi. Sorun yok. Aldık bunu da. Şu anda bir stack alayım. Vel'Koz geldi. Niye bozdu ultiyi? Ben bunu keseceğim ki. Bir şey yapamıyor şu an bana karşı. Çok yanlış oynadı orada. Ekko bana gelmezse buradan da bir stack alacağım. Canlıdan bitti. Ayakkabıyı da sihirbaz pabuçları alırım. Normalde Merkür almak lazım. Karşı takım A P ağırlıklı olduğu için. Ama şu an önde olduğum için bana direkt hasar lazım. Okyanus da çıkıyor. Şuraya bir ward attım. Vel'Koz lane'i pushladığı zaman nereye gittiğini görmüş olacağız. Teleportum olduğu için direkt bota gidebilirim. Vel'Koz şu an mid'i pushlayacak. Pushluyor adam. Bir fight çıkarsa direkt şöyle teleport atacağım. Ultim de var. Direkt yok ederiz burayı. Ama dalmıyorlar. Hadi sıkıştıralım bunu. Flash'ı varsa atacak flash'ı. Ben aldım. Bana saldı direkt. Bir ulti atayım şuraya.
Varus'u tutmadı ulti. Tutması lazım ona da. Her neyse bizimkiler fight'ı aldılar. Flash da atamadım orada. Varus'un stun'dan dolayı. Direkt öldü. Kuleyi de alacağım. Artık bot oynarım. Direkt geri döndü bu da korkudan. Sett bana geliyor galiba. Morgan da kayıp. Şimdi bota gidelim. Ultim geliyor on beş saniye. Morgan'ın kalkanı benim ultiyi biraz counterlıyor. Adam sarsılmıyor. Ward varmış. Hasarımı attım ben. Öldüler. Morgan'ı da kesip kuleye alalım. Hazır milyonlar da var. Tabii benim şöyle biraz almam lazım. Bunu da tekledik. Bunu da keseceğim. Jhin kesti. beş yüz gold sonra Rabadon bitecek. Gidip Gromp alayım. Hatta ultim geliyor. Yeniden şu botu keselim. Tilt olacaklar zaten. Bir kere daha kesersem. Burada ward yoktur. Tabii Jhin yukarı gidiyor galiba. Yok, adam gözükmüyor. Ward varmış. Ultiyi bastım. Morgana flash atmasaydı. Vur buna. Güzel oldu. Üçü birden ölecekti. Rabadon da bitti. Adam bir de kaçmış. Red yok. Keşke red'de olsaydı. Şu middeki farmer'ı da alayım. Sonra gideceğim Rabadon almaya. Meji'yi alamadık. Şu an Meji'yi alsam yirmi beş stack'im olacaktı. Keşke ayakkabı yerine Meji'yi alsaydım zamanında. Karşı takıma çok fazla stun atan karakter olduğu için şimdi Banshee alacağım. Zaten çoğu A P şampiyon. Hasarım da var. Ben bayağı burada adam o kadar hasara beklemiyordum. Sett orada kaçtı ya. Keşke kaçmasaydı.
Bunu da alırız. Lig atlamak istiyorsanız orianna oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle birden fazla kişiye vurduğunuz için tek başınıza oyunları kazanabiliyorsunuz. Tabii şu an takım da oynuyor. Şimdi botu pushlayalım. İnhibitörü alsak iyiydi. Bizimkiler onları orada oyalarken Kayn'da alamet de varmış. Burayı direkt alacağız şimdi. Mavi de olduğu için direkt Q W yapıyorum pushlamak için. Hemen bir alayım. Top, top benim üstüme geçsin. Ulti bastım. Bunu tekledik. Hadi bunu da keselim. Bizim yonları ittirmiş, topta kuleyi de alalım. Hatta baron alsak direkt oyunu bitiririz. Vel'Koz geliyor. Direkt flash'ını aldık. Kaçmam lazım çünkü Varus'un stun'ı var. Ben bir base'e mi gitseydim? beş K para var üstüme de oyunu bitiririz. Ben de bir, bir nüfus olsaydı çok daha rahat olurdu da. Tekleyemedim orada Varus'u, öldük. De büyü nüfusu olsa tahminen teklerdim. Hiçlik D N falan olsaydı bende. Lig atlamak istiyorsanız orianna oynayabilirsiniz. Şu an metada zaten hasarımı gördünüz. Lane'de de çok güçlü. Fight'lar zaten yok ediyor. Takım savaşlarını tek başına taşıyabiliyor. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but hold on tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.